Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım, bana senin korkun ile ağlayan iki göz bağışla. Gözyaşı dökmek hususunda şu beyit ne kadar düşündürücüdür. Ey gözlerim, günahıma ağlar mısınız? Ömrüm ellerimden uçtu, gitti de farkında olamadım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu bildiriliyor. Hiçbir mümin düşünülemez ki Allah korkusu ile gözünden sinek başı kadar yaş çıksın ve elmacık kemiğine kadar insin de o kula cehennem ateşi değsin. Şöyle anlatılmıştır. Anlatıldığına göre Muhammed İbni Munzir rahimehullah ağladığı zaman gözyaşlarıyla yüzünü, sakalını ovar, duyduğuma göre gözyaşı değen yere cehennem ateşi değmez derdi. Mümin Allah'ın gazabından korkmalı ve kendisini nefsin azgın arzularına uymaktan sakındırmalıdır. Nitekim Allahu Teala buyuruyor ki, nefsinin azgın arzularına uyan ve dünya hayatını ahirete tercih edenlerin varacağı yer cehennemdir. Rabbinin makamından ve nefsine azgın arzulardan alıkoyanların varacağı yer ise cennettir. Allah'ın gazabından kurtularak sevap ve rahmetine nail olmak isteyenler, dünyanın sıkıntılarına sabırla katlanmalı, Allah'ın buyruklarına uymakta ısrar etmeli ve günahlardan sakınmalıdır. Rivayete göre Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, cennetlikler cennete girdikleri zaman melekler onları türlü türlü hayır ve nimetlerle karşılarlar. Onlar için sedirler kurularak döşenir, kendilerine çeşit çeşit yemek ve meyveler ikram edilir. Bu nimetlere rağmen üzerlerinde bir durgunluk fark edilir. Belirli bir bekleyiş havası içinde bulundukları görülür. O zaman Ulu Allah, ey kullarım, burası durgun ve bekleyiş içinde olunacak bir yer olmadığı halde sizdeki bu durgunluk ve bekleme hali nedir diye buyurur. Cennetlikler, bize yapılmış bir vaat vardı, şimdi zamanı geldi diye cevap verirler.
Bu cevap üzerine Allahu Teala meleklere perdeleri yüzlerinden kaldırın diye emir buyurur. Melekler, Rabbimiz bunlar seni nasıl görebilirler? Dünyada günah işlemişlerdi derler. Meleklerin bu sözlerine karşılık Ulu Allah emrini tekrar ederek şöyle buyurur. Perdeleri kaldırın. Onlar dünyadayken bana kavuşmak arzusu ile zikretmişler, secde etmişler ve gözyaşı dökmüşlerdi. Perdeler kaldırılır, bakarlar, ansızın Allah katında secdeye kapanırlar. O zaman Allah onlara, kaldırın başınızı. Zira burası amel yeri değil, bağış ve mükafat yeridir diye buyurur. Başlarını kaldırınca keyfiyet ölçüleri dışında onlara cemalini gösterir. Arkasından sevinçlerini zirveye çıkarmak üzere onlara şöyle seslenir. Ey kullarım, selam üzerinize olsun. Ben sizden hoşnutum. Siz de benden hoşnut oldunuz mu? Cennetlikler şöyle karşılık verirler. Ey Rabbimiz, nasıl hoşnut olmayalım ki? Sen bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir insanın hayalinde canlandıramadığı nimetler verdin. Bu konuda Ulu Allah buyurur ki, Allah onlardan hoşnut oldu, onlar da Allah'tan hoşnut oldu. Diğer bir ayette şöyle buyurur. Rahim olan Rabbinden selam vardır. İmanda kemale eren müminlerin farik vasıflarından biri de onlardaki tazim ve muhabbetten neşet eden Allah korkusudur. Esasen Allah korkusu, Rabbimizin biz kullarına olan nihayetsiz muhabbetini, rıza ve hoşnutluğunu kaybetme korku ve endişesidir. Bu yüzden imanda kemale eren müminlerin büyük bir teyakkuz içindeki kalpleri, Allah zikredildiği zaman büyük bir haşyetle ürperip titrer. Bu hal, müminlerin Allah'a karşı sahip olmaları gereken edep, ihlas ve takva gibi yüksek halleri de beraberinde getirir. Cenab-ı Allah buyuruyor ki, müminler ancak Allah zikredildiği zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artıran ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Ey Nebi! O mütevazı, itaatkar ve samimi insanları müjdele. Onlar ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer.
Bir kimsenin Allah hakkındaki bilgi, marifet ve muhabbeti ziyadeleştikçe Allah korkusu da o nispette artar. Nitekim Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben Allah'ı en iyi bileninizim ve ondan en çok korkanınızım buyurmuştur. Yine bir gün Resulullah aleyhisselam Efendimiz'e, Kur'an tilaveti için hangi ses ve kıraat daha güzeldir diye sorulmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi. Kur'an okuyuşunu duyduğunda Allah'tan korktuğunu hissettiğin kimsenin sesi ve kıraatidir. Allah'tan hakkıyla korkanlar başka hiçbir şey karşısında korku duymazlar. Allah korkusu kalplerin saadet ışığıdır. Rablerinden korkan müminler Allah'ın kendilerinden, kendilerinin de Allah'tan razı olduğu kimselerdir. Cenab-ı Hak böyle kullarına iki cennet vaat etmektedir. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, sinek başı kadar bile olsa gözünden Allah korkusuyla yaş çıkan ve bu yaşı yanaklarına değecek kadar akan hiçbir mümin yoktur ki, Allahu Teala onu ebedi ateşe haram etmesin. Allah korkusu sebebiyle ağlayan kişi, sağılan süt memeye dönmedikçe cehenneme girmeyecektir. Allah yolunda kaldırılan toz ile cehennem dumanı asla bir araya gelmez. Allah katında iki damla ve iki izden daha sevimli bir şey yoktur. İki damla haşyetullah sebebiyle akan gözyaşı ile Allah yolunda akıtılan kan damlasıdır. İki iz de Allah yolunda cihat ederken bırakılan iz ile Allah'ın farzlarından birine eda esnasında bırakılan izdir. Müminlerin Allah korkusuyla döktükleri gözyaşı, fani gecelerin zineti, kabir karanlıklarının kandilleri, cennet bahçelerinin şebnemleridir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in hikmet ve esrarı karşısında duygulanmayan, yürekten ve Allah korkusuyla yaşarmayan gözden cümlemizi muhafaza buyursun. Zira Allahu Teala haşyetullah'tan mahrum olan katı kalpli kimseleri zemmederek şöyle buyurmaktadır.
Ne var ki bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Artık kalpleriniz taş gibi yahut daha da katıdır. Çünkü taşlardan öylesi vardır ki içinden ırmaklar kaynar, öylesi de vardır ki yarılır da ondan su fışkırır. Taşlardan bir kısmı da Allah korkusuyla yukarıdan aşağı yuvarlanır. Allah yapmakta olduklarınızdan gafil değildir.